Yeni Blok Blok birlikte Blok önce yeni serimiz olan Blok. Arkadaşlar çok güzel bir Blok serisi olacağını düşünüyorum. Şimdi bayağı bir gelecek bunun, eğer seversiniz tabi. Neyse bakalım başlayalım arkadaşlar. Herhalde herkes biliyordur çoğunuz. Saklambaç oyunu. Siz blok oynuyorsunuz, bir tane hunter oluyor. Onlar sizi bulmaya çalışıyor. Öyle işte yani. Ve sizin taş kılıcınız oluyor. Hunter.
Ben çok iyi bir kamufle oldum ben.
Ben de sen beni görüyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Hemen şu altında Hüseyin arkadaşlar, şu.
Aynen.
Şu altın. Diamond Block'un yanındaki sağda. Hüseyin ee, tekstür pack kullanıyor bir de etrafında daha iyi görünmesi için. Tekstür pack ve shader pack'in karışımı. Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık Hüseyin'e.
Hiç adam hiçbirini göremedi vallahi.
Aynen, bizi niye göremedi adam, onu anlamadım ben.
Adam kesin adam alta gitti.
Adam nerede nerede onu anlamadım.
Adam şuradan içeri girdi.
Ben birazcık hareket etmez, hareket etmesem acaba. Ben görür mü ki?
Etme etme etme. Etme etme. Ol, olsan süper böyle şey.
Bence de burası benim için çok iyi bir yer.
Nerede? Galiba galiba o on kredi.
Allah Allah, bir şey oldu bir şey oldu.
on kredi alacağız.
Yeni ayakkabı aldım gençler. Kırılmasını istemiyorum. Ay e, bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden yanıma alıyorum.
on beş kredi alacağız lan. Değişir.
Hadi bakalım kazanırız inşallah.
Uğurlu olsun kazanırız. Oğlum bir Hunter hiçbir şey yapamaz ki.
Bir Hunter kessek var ya, bitti Hunter'ın işi.
Aynen, Hunter'ın işi bitti.
Acaba Hunter mı kesmeye gitsek? Gel gel gidelim bence.
Hayır, kafayı mı yedin sen be? Otur kamuflaj.
Oğlum keselim ikimiz. İşte.
Ya kamuflaj ol daha iyi. Sen olacaksın Hunter.
Ya gel oğlum gel ya, dalalım.
Bana ne, ben gitmeyeceğim.
Oğlum dalalım işte, alalım Hunter'ı, bitsin oyun.
İyi vallahi sen git Hunter ol.
Çabuk gel bana.
Bana ne, ben gitmeyeceğim, git.
Oğlum, oğlum, oğlum. Hacker, hacker, hacker. Allah, hacker gibi düşüyor.
<laughs> E sana ben gitme dedim.
Adam tam arkamda. Görmüyor beni. Vuruyorum adama. İstemiyor. Ben de mi Hunter oldum?
E neye Hunter yaptın ya? Beni, beni sakın beni sakın vurma.
Acaba Archer mı olsam? Hacker mı?
Beni sakın vurma, tamam mı?
Tracker.
Beni sakın.
Seni arayacağım kocum. Senin yerini ben bilmiyorum. Altın blok olduğunu sadece biliyorum. Bütün altın blokları alacağım. İskeledeki bütün altın.
Ya o zaman beni bulursun ki.
Nerede? Allah, şurada kesin sensin.
Hayır hayır hayır.
Değil.
Hayır gelme.
Kimselere de bakmadım ben. Aklımdan geçen. Galiba üssü kaybettim galiba ben üssü.
Aha, beni kazanamayacaksın. Bir blokum var.
Seni de hunter yapacağım koçum ben.
Hayır.
Bulacağım seni eninde sonunda.
Yaparsan ağlarım. Bir daha silerim Minecraft.
Oğlum sen erkek misin? Erkek misin kız mısın?
Bulma beni, hayatta bulma. Beni.
Bulurum bulurum bulacağım.
Bak. Küserim ha.
Ama sen bebek misin?
Açarım kapıyı, ağzın sesini duyarım.
Ne yapayım? Gelsin kocuğum. E o anlamda gelsin diye gelsin diye.
Eyvah, adam beni vallahi buldu.
Evet bulundu. <laughs> Adam seni buldu. Kim kazandı lan? Hunter'lar! Hunter'lar kazandı. Avcılar kazandı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi günler. Görüşürüz. Bye bye.